Merhaba, Sinan Hoca ben. Listelerce kelime ezberledin. Listelerce gramer kurallarını aklında tuttun ve sınava girip istediğin puanı alamadın. Bu sana tanıdık geliyor mu her şeyden önce? Yanıtın evetse. Kelimeleri ezberlemene rağmen ve gramer kurallarını yalayıp yutmana rağmen sınavda başarılı olamadıysan burada senin değil yöntemin suçu var. Neden böyle peki? İlkokuldan, ortaokuldan veya liseden kelime ezberinin çok önemli olduğu algısı yaratıldı üzerinde. Ve bunun sınavda da işe yarayacağını düşündüğün için böyle bir şey yaptın. Elbette ki kelimelerin tek tek anlamları sorulsa başarılı olurdun. Ancak Y D S YÖKDİL gibi sınavlar doğrudan senin akademik metinleri anlama becerini ölçer. Bu nedenle bu yöntemi tamamen çöpe atmalısın. Peki ne yapmalısın? Doğrudan kelimeleri öğrenerek ve cümle içerisinde çevirerek bağlamında kelimeleri daha akılda tutucu şekilde öğrenmeye çalışmalısın. Yine aynı şekilde gramer kurallarında bağlamından öğrenerek, yani örnek cümlelerle öğrenerek aklında tutmaya çalışabilirsin. Bu metinler bir araya geldikçe daha büyük paragrafları da anlayabildiğini göreceksin. Elbette ki bu sabır isteyen ve doğru yönlendirme isteyen bir çalışma. İyi çalışmalar, kolay gelsin.